Yoldaşça Türküleri yaklaşık 5 yıl önce kurduk ve 5 yıldır Ankara ve birçok yerde müzikal etkinlikler yapıyoruz. Benim kendime ait derlemelerim, sözleri bana ait olan eserlerim var. Bunlardan birkaçını profesyonel stüdyo ortamlarında zaten çıkardım. Birçok dijital ortamda da var. Önümüzdeki günlerde de yine Malatya yöresine ait güzel bir halay potpori eserim ve yine Malatya yöresine ait bir ağıt çalışmam olacak. Bunlarla birlikte müzikal yaşamıma devam etmeye çalışacağım. Daha çok kendi yöremden derlemeler ve anonim türküleri önümüzdeki süreçte okumaya, yaymaya çalışacağım. Bar, Türk evleri dışında işte demokratik kitle örgütlerinin etkinliklerine, panellerine, anmalarına katılıyoruz. Daha çok böyle Alevi örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin etkinliklerinde türkülerimizi, deyişlerimizi, kılamlarımızı okumaya çalışıyoruz. Hani daha çok ben kendimi zaten müzisyen olarak da çok tanımlamam bana göre şey değil, yani doğru değil. Çünkü ben sadece kendimce yöremin türkülerini, yöremin ağıtlarını, deyişlerini okumaya, yaymaya, o kültüre, inanca sahip çıkmaya çalışan bir insanım. Pandemi öncesi benimle birlikte çalışan müzisyen arkadaşlarım var. Şu anda benimle zaten çalışıyorlar. Onlar kendi başlarına diğer müzisyenlere de çalıyorlar. Solo kendileri de sahne alıyorlardı daha önceleri. Fakat pandemiden sonra hepimizin de bildiği gibi mekanlar kapalı, konserler yok, etkinlikler yok. Bu müzisyen arkadaşlarımızın hemen hemen %90'ı geçimini, yaşamını müzikal olarak, yani müzikal etkinliklerle sağlayan, günübirlik cüzi yevmiye alarak, yani bir işçinin yevmiye aldığı gibi çalışarak yaşamını sürdürebilen insanlardı. Fakat koronadan sonra dediğim gibi mekanlar kapalı, etkinlikler tamamen son bulunca bu müzisyen arkadaşlarımız tamamen ekonomik olarak çöküşe gittiler. Bugün yeni yeni toparlanmış olsalar da bu sefer de bu korona sürecinin ve ülkemizde gelişen ekonomik sıkıntının sonucunu mekanlar da çekiyor. Yani şimdi mekanlar artık o kadar zor duruma gelmiş ki müzisyene para veremiyor. Yani diyor ki arkadaşım ben seni çağıracağım ama bu bizi kurtarmıyor. Yani bu müşteriyle, bu şeyle biz size bu kadar parayı veremeyiz şeyleri başlıyor artık. Bu da zor.
Pandemi sadece bana göre müzikle uğraşan, müzikle geçimini sağlayan ve onu meslek edinmiş müzisyenlerin yaşam koşullarını geriye çevirdi. Fakat müzik kültürünü bana göre hiçbir şeyin tersine çevireceğini düşünmüyorum ben. Yani pandemi döneminde de üreten, sanat yapan, müzik yapan bir sürü sanatçı dostlarımız var, ustalar var. Bu pandemi döneminde boş durmadılar, ürettiler, yaptılar. Keza ben de öyle. Pandemi döneminde ben 3 tane eser çıkardım ve hatta şu an 2 tane daha çıkaracağım. Eğer bizler işte pandemi var, işte şu var, bu var diye üretmezsek, yaşama tutunamazsak zaten kaybetmiş oluruz. Yani bir sanatçının zaten Yılmaz Güney'in de dediği gibi sanatçı tabiatı gereği militandır. Yenileştirici ve geliştirici olmalıdır. Bu yüzden de sanatçının devamlı her ne olursa olsun her şartlarda üretmesi ve halkından aldığını halkına yeniden sunması gerekmektedir. Şimdi pandemi başında dediğimiz gibi müzisyenleri ekonomik olarak ve manevi olarak bir çöküşe götürdü. Fakat bir müzisyenin, bir sanatçının biraz önce de dediğim gibi her koşulda kendini yenileştirmesi, geliştirmesi lazımdır. Yani biliyoruz birçok müzisyen, birçok sanatçı dediğimiz kişiler intihara sürüklendi, hastalandılar. Keza belki de çoğu kansere bile yakalanmıştır. Çok zor koşullarda kaldılar. Şimdi ben kendimden örnek verirsem benim zaten kendi işlerim var. Yani başka işim var. Buradan ben bir maddiyat ya da parayla geçimimi sağlamıyorum. Benim gibi insanlar için kolay olabilir, bu doğrudur ama tamamen müzikten geçimini sağlayan, evine ekmek götürenler için bu iş gerçekten çok zor. Şimdi müzisyenler ve müzik, umutlu muyum dediniz. Tabii ki ben umutluyum yani. Şu an müzisyenler tamamen toparlanmış durumda değil. O doğrudur. Belki biraz süreç daha uzun sürebilir. Ama bu sanatçının, müzisyenin duyarlılığıyla, üretimiyle ve yaklaşımıyla, yaşam tarzıyla önümüzdeki süreçte hayat bulacaktır. Ben umutluyum. Çünkü bizim yaptığımız müzik, bizim söylediğimiz türküler umutlu türküler. Yani yarınlara umut taşıyan güzel şeyler. Bu yüzden umutsuzluk bizim için hoş bir şey değil. Tabii intihar eden müzisyenler oldu.
Etmemeleri lazımdı. Yani intihar hiçbir koşulda iyi bir şey değil. İnsanların intihar etmesi çok kötü bir duygu. Yani belki de bugün o intihar edenleri bugün buraya getirseydik bu süreci görselerdi ya da belki 2-3 yıl sonrası Türkiye'sinde yaşasaydı çok daha güzel şeyler olabilirdi. Yani bu karamsarlığı ve umutsuzluğu üstümüzden atmamız lazım. Ülkemizde zaten var olan iktidarın sanata, müzisyene, kültüre, inanca ve insan haklarına, insanların, halkların kardeşine olan bir şey var. Düşüncesi var. Karşı gelen bir düşüncesi var. Yani bu iktidardan zaten sanat adına, insani değerler adına, işte halkların ve insan haklarının karşında bir şey beklemek mümkün değil. Onun için de müzisyen arkadaşların yurt dışına çıkmalarını ben aslında çok doğru bulmuyorum. Şöyle doğru bulmuyorum. Şimdi bazı müzisyenler daha önce gittiler biliyoruz. Ozanlarımız, müzisyenlerimiz, sanatçılarımız var. Ama bunlar siyasi koşullar altında. Yani çok zor durumda kaldıkları anda gittiler. Ki o giden insanlar ülkemizde mahkemelerde yargılandılar, DGM'lerde yargılandılar. Birçok zulmün içinde türkülerini, marşlarını halklara söylediler. Son çare olarak gittiler. Eminim ki o insanlar, o gidenler bir gün mutlaka yine burada gelip burada marşlarını, türkülerini söyleyecekler. Burada bir şeye nokta koymak istersem bazı müzisyenler bunu şeye çevirmeye çalışıyor, fırsata çevirmeye çalışıyor. Geçmişte sosyalist devrimci düşünceleri kullanarak yurt dışına çıkanlar oldu. Şimdi de müzisyen, sanatçı kimliğini kullanarak yurt dışına çıkmaya, kaçmaya çalışanlar var. Ben bunu doğru bulmuyorum. Biraz önce dediğim gibi siyasal ve devrimci duruşlarından dolayı gidenler olmuştur. Daha önce biliyoruz Yılmaz Güney vardı, Ahmet Kayalar vardı, Ozan Emekçiler var, Ozan Zamani var, bugün Ferhat Tunç var. Son zamanlarda birçok yargılanmalardan geçerek giden ki Ferhat Tunç bildiğimiz gibi üretmeye devam ediyor. Bir gün buralara gelip yine şarkılarını, marşlarını söyleyecektir. Ama birçok giden müzisyenin ben geri bu ülkeye gelip bu ülkenin türkülerini, marşlarını, deyişlerini söyleyeceğini çok da zannetmiyorum. Orayı bir kurtuluş yolu olarak seçtiklerini düşünüyorum. Sanat, müzik zaten biraz önce Yılmaz Güney'de de bahsettiğim gibi sanatçı devrimcidir, ilericidir, muhaliftir, üretendir. Gerçekleri, doğruları halka yeniden yansıtan bir bireydir yani.
Bu yüzden bu var olan iktidarın zaten hoşuna gitmez. Yani söylediğimiz türküler, söylediğimiz marşlar, şarkılar iktidarın bütün siyasi şeyleri tersine çevirebilecek sözlerdir. Bu yüzden zaten bu iktidar sanata, müziğe, tiyatroya, sinemaya, insana, doğaya, emeğe karşı bir iktidar zaten. Buradan bir şey beklememek lazım. Şimdi dediğiniz gibi iktidarın Sezen Aksu'ya karşı bir çıkışı olmuştu. Orada ben birçok insan gibi Sezen Aksu'nun yeniden böyle bir çıkış yapacağını düşünmüyordum. Ama Sezen Aksu o kadar güzel sözlerle bir geri dönüş yaptı ki gerçekten takdir edilir. Yani benim sözüm var, sazım var, beni ezemezsin dedi. Gerçekten bizlerin üzerinde, müzisyenlerin ve halkların üzerinde çok güzel şeyler yarattı. Ben çok memnun oldum yani. Kürtçe müzik yapanlar dediniz, İstanbul'da işte gençler müzik yapıyor. Kürtçe söyledikleri için biz o videoları izledik. İnsanları kolundan tutup çekmeye çalışan, işte müziği susturmaya çalışan polisleri, kolluk kuvvetlerini de gördük. Bunlar dediğim gibi tekçi, inkarcı bir anlayışın ürünüdür. Yine bunlardan çok da insani şeyleri beklememek lazım. Biz bu ülkede halklar var oldukça Kürdü, Türkü, Ermenisi şarkılarımızı, türkülerimizi, kılamlarımızı var etmeye, üretmeye, söylemeye devam edeceğiz. Bu yüzden ben hem Sezen Aksu'ya hem de orada İstanbul Taksim'de Kürtçe müzik yapan gençlerimize yapılan saldırganlığı nefretle kınıyorum. Bizler her şeye inat hem Kürtçe hem Türkçe hem Ermenice şarkılarımızı, türkülerimizi her alanda söyleyeceğiz. Biraz önce şey demiştik, hani Sezen Aksu'nun çıkışıyla ya da Sezen Aksu'ya yapılan bir saldırının üzerinde konuşulan bir Kürtçe gençler, Kürtçe türkü söyleyen gençler kadar olmadı demiştiniz. Doğru. Çünkü Sezen Aksu dünyaca bilinen bir insan. O yüzden insanlar biraz daha şeye bakıyor, popüler oluşa, popüler durumuna bakarak şey yapıyor. Halbuki orada Taksim'de Kürt gençlerine yapılan saldırganlık daha da büyüktü. Çünkü Sezen Aksu'ya değil, orada Kürt halkına yapılan bir saldırıydı. Yani orada gençlere değil, 6 milyon belki 10 milyon Kürt'e yapılan bir saldırganlıktı. Bir halkın diline yapılan saldırganlıktı. Bu yüzden daha çok sahiplenilmesi gerekiyordu. Ben böyle diyebilirim. Bir de burada şunu diyeceğim. Pandemi döneminde şunu demiştik, hani bu laf oraya gitti.
Belediyeler, özellikle CHP'li belediyeler biliyorsunuz, göstermelik de olsa müzisyenlere küçük cüzi şeyler verdiler. Yani ücretler. Onun dışında Ankara gibi bölgelerde parklarda müzik yaptırdılar. Oradan ücretler ödediler. Bunlar güzeldi, değerli şeyler. Bunlar olumlu şeyler, doğrudur. Fakat pandeminin şu dönemine baktığımızda ben şunu görüyorum. Tüm belediyelerde bazı sanatçılar, bazı müzisyenleri görüyoruz. Belediyenin sanki böyle kadrolu işçisi gibi. Yani isim vermeye gerek yok. Bunu herkes biliyor. On binlerce ücretle, belki 100.000 ücretle işte biliyorsunuz Ankara'da, İstanbul'da, Adana'da, İzmir'de ve ilçe belediyelerinde konserler veriyorlar biliyorsunuz. Şimdi burada bir müzisyene 500 lira gibi bir cüzi rakamla geçiştiriyorsunuz. Fakat isimlerini saymayacağım ama bu belli 20-30 kişiyi buradan konser verip turneye çıkarır gibi yüz binlerce lira veriyorsunuz. Sanki bunlar belediyenin kadrolu işçisiymiş gibi sanatlarına, seslerine, sözlerine hiç sözüm yok. Fakat bir müzisyene 500 lira verirken diğer müzisyeni 20 tane 30 tane belediye şeyinde sahnelere çıkarıp 10 binlerce lira vererek hoş bir şey değil yani. Bunu ben doğru bulmuyorum. Yani biraz önce dediğim gibi bu popülerlik oluyor. Yani popüler sanatçıyı besliyorsun, bakıyorsun, sahip çıkıyorsun ama diğer taraftan onun arkasında gitar çalan, onun arkasında saz çalan ya da sokakta gitar çalan, müzik yapan gence 500 lirayla geçiştirmeye çalışıyorsun. Ben burada buna karşı çıkıyorum. Şimdi pandemi döneminde dediğiniz gibi hani müzisyenler yurt dışına çıkıyor. Bunun dışında birçok insan da çıkıyor zaten. Şimdi biz bazı yerlerde oturduğumuzda ya da konuştuğumuzda insanlar şunu söylüyor. Ya artık bu ülkede yaşanmaz. Yani ben bunu doğru bulmuyorum. Ya bu ülkede nasıl yaşanmaz? Yani bu ülke bizim. Bu ülkede bal gibi de yaşanır. Bu ülkede umutlu olmak lazım. Yaşama sevinçli olmak lazım. Bugünler geçecektir. Bu ülkeyi terk etmek doğru değil. Yani bu ülkede yaşanmaz deyip bu ülkeyi tamamen biz buradan terk edersek, yani ülkemizi, toprağımızı, suyumuzu, geçmişimizi, kültürümüzü, inancımızı tamamen gerici iktidara bırakmış oluruz. Tam da onların istediği şeye gelir. Yani bir dönem <coughs> biliyorsunuz sürgünler yaşadı, işte Dersim katliamı, Terteles oldu. Ne oldu? O dönem Dersim sürgünlerle boşaltılınca bir inanç, bir kültür hemen hemen yok olmaya yüz tuttu değil mi? Yani tamam yeniden biraz toparlanmış olsa da bu genele yaydığımızda bu ülkeyi terk etmek tam da gerici iktidarın dediklerine uymak demektir.
Bence yeniden dönmek lazım. Benim bir Hasan Sağlam müzisyen yazar, burada not düşeyim. O bir kitabında şunu demişti zaten. Toprağına tutunanlar, yani Dersim'den sürgüne gidenler tek tek geri döndüğünde toprağına tutunmak için gelmiş. Bizler Yoldaşça Türküler olarak Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, işte Dersim gibi birçok yerde sahne aldık, alıyoruz. Burada da Ankara'da Bahar sahnede biz genel olarak sahne alıyoruz. Ayda bir ya da iki sahne alıyoruz. Bunun dışında çok da biz bu tarz Türk evlerinde, barlarda müzik yapan bir grup ya da kişi değiliz. Bizler bu anlamda seçici olmaya çalışıyoruz. Nasıl ki bir dinleyici sanatçıyı, müzisyeni seçerken biz de türkülerimizi dinleyecek, bizleri anlayacak dinleyiciyi seçiyoruz. Onun dışında mekanları çok iyi seçmeye çalışıyoruz. Her mekanda biz sahne almıyoruz.